Gerçek hayatta ya da sosyal medyada başkalarının hayatlarına bakarken imreniyor musun? Veya başkalarının başarısından ya da mutluluğundan dolayı haset ettiğin oluyor mu? İmreniyor muyum, haset mi ediyorum, bilemiyorum diyorsan bu videoda bunu tespit ederek imrenme ve haset etmenin ne olduğunu ve nasıl yönetebileceğini öğrenmiş olacaksın. Hayatını olumlu ya da olumsuz yönde yaşamana neden olan imrenme ve haset duygularını sağlıklı bir şekilde ele almanın yollarını da maddeler halinde paylaşacağım. Merhaba, ben Tuncay Vural. Kanalıma ilk kez geldiysen yeni videolarımdan seni haberdar edebilmem için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Gelelim konumuza. İmrenmek nedir? İmrenmek başkalarının sahip olduğu veya başkalarının yaptığı şeylere karşı bir tür beğeni, özlem veya hayranlık duymak anlamına gelir. İmrenme bir kişinin başkalarının sahip olduğu yetenekler, mal varlığı, başarılar, özellikler karşısında olumlu bir şekilde etkilenmesi ve bu şeylere sahip olma arzusu duymasına neden olur. İmrenme duygusu motivasyon kaynağıdır. Kişisel hedeflere ulaşmak veya ilham almak için başkalarını örnek almaktır. Peki haset etmek nedir? Haset etmek, imrenmenin bir tık hatta iki tık üstüne çıkarak başkalarının sahip olduklarını duyulan olumsuz bir duygudur. Haset eden kişi başkalarının başarıları, mutluluğu veya sahip oldukları şeyler karşısında aşırı kıskançlık, öfke veya bu kişilere zarar verme isteği hisseder. Haset etmek genellikle olumsuz ve zararlı bir duygudur. Çünkü başkalarının başarılarını aşırı kıskanmak ve onlara zarar verme isteği insan ilişkilerini zedeler. Özetle imrenmek ve haset etmek duygusal tepkilerdir. Ve kişinin başkalarının sahip olduklarına nasıl baktığını ve bu duyguları nasıl işlediğini yansıtır. İmrenme olumlu bir duygu iken haset etmek olumsuz bir duygudur. Ve genellikle kişinin kendi duygusal ve zihinsel refahını olumsuz etkiler. Senin çevrende hangi duyguyu baskın yaşayan insanlar var? Birlikte bakalım. Haset eden insanlar başkalarının sahip olduğu şeylere veya başarılarına karşı aşırı kıskançlık hissiyle davranırlar. Sık sık başkalarını eleştirirler ve genellikle yapıcı değil, yıkıcı eleştiri yaparlar. Haset eden insanlar başkaları hakkında genelde negatif konuşurlar. Dedikodu yapma veya kötülemeye yönelik davranışlar sergilerler. Sürekli bir rekabet içinde olma eğilimindedirler. Başkalarının başarıya ulaşmalarını engellemeye çalışırlar ve bu duygusal yıpranma nedeniyle genelde içsel huzursuzluk yaşarlar. İmrenen insanlar ise başkalarının başarılarını ve sahip oldukları şeyleri hayranlıkla karşılarlar. Başkalarının başarılarından ilham alır, bu ilhamla kendi hedeflerine daha çok motive olurlar. İmrenen insanlar destekleyici konuşurlar. Başkalarını tebrik etme ve onları cesaretlendiren davranışlar sergilerler.
Başkalarının başarılarından öğrenmeye açık, yeni bilgi ve beceriler edinmeye isteklidirler ve bu olumlu duygusal dengeyle daha mutlu ve huzurludurlar. Senin çevrende imrenen mi yoksa haset eden insanlar mı daha fazla? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Bugüne kadar bazı zamanlarda sen de haset etme duygusunu yaşamış ve bu durumdan çok rahatsız olmuş olabilirsin. Mesela sosyal medyanın birçok yalan haberler içerdiğini bildiğin halde sosyal medyayı takip ederken her ay bir yere tatile gidenler, her gün şık giyiniyormuş gibi fotoğraflar paylaşanlar, her gece eğlencedeyiz videoları yayınlayanlar, lüks arabalarla boy gösterenler gibi görüntüleri izlediğinde sana haset etme duygusunu yaşatmış olabilir. Her insan farkında bile olmadan bazı zamanlarda imrenme ya da haset etme duygusunu yaşayabilir. Önemli olan haset duygusunun olumsuz olduğunun farkına vararak alışkanlık haline getirmemektir. Aşırı öfke, aşırı kıskançlık duyguları gibi. Sen de bazı zamanlarda haset duygusunu istem dışı yaşamış ve bu durumdan rahatsızlık duyuyor olabilirsin. Güzel haber, rahatsız olduğun bu duygudan kurtularak imrenme duygusuna geçiş yapabilirsin. Geçmelisin de. Çünkü imrenme hayatın boyunca birçok konuda seni daima motive eden, başarılarına katkı sağlayacak bir duygudur. Haset duygusu ise senin öz saygını kaybetmene ve genelde başka insanların başarılarını sadece izlemene, olumsuz eleştirmene ve kendini yıpratmana neden olacak bir duygudur. O halde şimdi haset etme duygusundan kurtularak imrenme duygusuna nasıl geçileceğine bakalım. 1. Farkındalık geliştir. Haset etme duygusundan kurtulmak ve imrenme duygusuna geçmek için öncelikle bu duyguyu fark etmek önemlidir. Mesela başkalarının başarılarını veya sahip olduklarını duyduğunda ya da gördüğünde neler hissettiğini kendini dinleyerek fark et. Seviniyor ve mutlu mu oluyorsun yoksa üzülüyor ve sinirleniyor musun? Tespit et ve yaz. 2. Bakış açını değiştir. Tespit ettiğin duygu, üzülme ve sinirlenme ise bunun yanlış olduğunu fark ederek derhal kendine odaklan. Kendine şu sözü ver. Bugünden itibaren hiç kimsenin başarısı hakkında olumsuz düşünmeyeceğim ve eleştirel cümle kullanmayacağım. Haksız bir başarı olduğunu düşünsem bile. Verdiğim bu sözle birlikte bakış açını olumlu yönde değiştirmiş olacaksın. 3. Kendine tam odaklan. Bugünden itibaren yaşamdaki amaçlarını belirle. Nasıl bir insan olmak istiyorsun? Sahip olduğun yeteneklerin neler? Tespit et ve yaz. Yeteneklerini yaptığın işle ilgili nasıl kullanabilirsin belirle. Bireysel gelişimine önem ver. Egzersiz, kişisel bakım, yaptığın işle ilgili araştırma ve geliştirmeye odaklan.
Kendine tam odaklanman amaç belirlemekle başlar. Eğer amaçlarımı nasıl belirleyeceğim diyorsan anlamlı bir yaşam için amaç belirleme yöntemleri videomu daha sonra izleyebilirsin. 4. Rol modellerini seç. Belirlediğin amaçlar doğrultusunda kendine rol modeller seç. Bir sporcu, bir iş insanı, bilim insanı, bir sanatçı olabilir. Hayranlık duyduğun ve başarılarını takdir ettiğin bu insanların biyografilerini oku. Videolarını izle. Bilgilerinden ve tecrübelerinden ilham al. Sen de yaşamına kat. Bir süre sonra amaçların doğrultusunda hızla ilerlediğini fark edecek, kendinle gurur duymaya başlayacaksın. 5. Kendini kurtar. Nereden? Belirlediğin amaçlara ulaşmanda sana engel olacak, katkısı olmayan kişilerden ve ortamlardan uzak dur. Mesela sosyal medyada hayatını her şey mükemmelmiş gibi gösteren, sürekli lüks ortamlar paylaşan insanları takibi bırak. Kim ne yapmış, nerede, kiminle gibi hesapları takibi bırak. Ayrıca çevrende genelde boş konuşan, bol dedikodu yapan, sürekli insanları kötüleyen, eleştiren, başkalarının başarılarını ya da sahip olduklarını çekiştiren kişiler varsa bu kişilerden uzak dur. Hatta kapsama alanlarının dışına çık. Kurtar kendini. 6. Kendini fark et. İnsan olarak kendini fark etmek için bir dakika düşün. Nelere sahip olduğunu düşün. Bak, düşünebiliyorsun. Günde 60-70 bin düşünce üretebiliyorsun. Düşündüğün herhangi bir şeyle ilgili plan yapabiliyor ve harekete geçebiliyorsun. Senin sana ait yeteneklerin var. Yeteneklerini geliştirebiliyorsun. İnsanlara yardım edebiliyorsun. Amaç belirleyebiliyor ve amacını gerçekleştirmek için gereken eylemleri yapabiliyorsun. Kalbin günde yaklaşık 70 bin kez atıyor. Bunları fark et. O zaman kendi değeri de fark etmiş olacak, başkalarını değil, kendi yapman gerekenlere odaklanacaksın. Bugünden itibaren hak ettiğin hayatı yaşamak için kendine ve amaçlarına yönelik düşünceler üret. Yapman gerekenleri yaz ve küçük adımlarla yapmaya başla. Son olarak başka insanların başarılarına bakış için takdir etmek olur, bakış açın takdir etmek olursa, yani başka insanların başarılarını gördüğün zaman senin bakış açın takdir etmek olursa senin de başarılarını takdir eden insanlar olacaktır. Bunu sakın unutma. Sen kendi amaçlarına, hedeflerine ve yapacağın eylemlerine odaklan. Bu yönde tamamladığın en küçük eylem bile bir başarıdır. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Zihnimize doğru bilgileri alarak düşündüğümüzde insanlar arasındaki sevgi, saygı ve hoşgörülü iletişimin çok daha iyi olacağına inanıyorum.
Hepimizin yapacağı bir şeyler var. Sen de doğru bilgilerin daha çok insana ulaşması için bu videomu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutma. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kal.